27. Mektûb. Bu mektup Hacı Ammek için yazılmıştır. Tarîkat-i Aliyye-i Nakşibendiyyeyi övmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevdiği kullarına selam olsun. Merhamet ederek bu dostunuza gönderdiğiniz kıymetli mektup gelerek bizleri sevindirdi. Selamette olunuz. Bu yüksek Nakşibendiye zincirini övmekten başka bir şeyle başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yavrum, bu yüksek zincirin büyükleri kaddesallahu teala esrarehum buyuruyorlar ki bizim nispetimiz bütün nispetlerin üstündedir. Nispet dedikleri huzur ve agahlıktır. Bunlar hiç kaybolmayan huzura kıymet verir. Böyle devamlı olan huzura yadi daşt demişlerdir. Bu büyüklerin nispeti yadi daşt olmaktadır. Bu fakirin anladığına göre yadi daşt şöyle açıklanmaktadır. Allahü Teala'nın isimleri, sıfatları ve şuunu ve itibaratı birlikte olmaksızın yalnız zat-ı ilahinin zuhur etmesine, yani kalbe, ruha görünmesine tecelli-i zat denir. Bu tecelliye berki demişlerdir. Yani şuun ve itibarat perdelerinin aradan kalkması, zatın görünmesi şimşek çakar gibi bir an sürer. Sonra bu perdeler hemen araya girerek örtülür. Böyle olunca gaybsız, devamlı huzur düşünülemez. Bir an huzur, ondan sonra devamlı yokluktur. Bu büyükler rahmetullahi aleyhim ecmaîn böyle olan nispete kıymet vermemiştir. Halbuki başka silsilelerin, tarikatların büyükleri öyle olan tecelli nihayete kavuşanlara nasip olur dediler. Bu huzur devamlı olursa, hiç örtünmezse isimlerin ve sıfatların ve şuunun ve itibaratın perdeleri araya karışmadan tecelli ederse gaybsız, perdesiz huzur olur. Yadi daşt olur. İşte bu büyüklerin nispeti olan yadi daştı başkalarının nispetleriyle karşılaştırmalıdır. Böylece hepsinin üstünde olduğunu anlamalıdır. Çok kimse böyle bir huzurun varlığına inanamaz. Arabi Beyt tercümesi. Nimete kavuşanlara afiyet olsun. Zavallı aşık birkaç damla ile doysun.
Bu yüksek nispet öyle garip oldu ki hatta bu büyük kıymetli zincire bağlanmış bulunanlara da söylense çoğunun inanmayacağı umulur. Şimdi bu büyüklerin yolunda bulunanlara göre nispet demek Allahü Teala'nın huzuru ve anlaşılamayacak bir şuhududur ve cihetsiz olarak ona teveccüh etmektir. Yukarıda olmak hayale gelirse de cihetsizdir ve görünüşte devamlıdır. Bu nispet yalnız cezbe makamında hasıl olur. Böyle nispetin başka tarikatlardaki nispetlerden yüksek bir tarafı yoktur. Halbuki yukarıda bildirdiğimiz yad-ı daşt cezbe tamamlandıktan ve sülûk makamları sona erdikten sonra hasıl olur. Bunun derecesinin yüksekliğini bilmeyen kimse yoktur. Eğer gizli kalmışsa elde edilememesindendir. Bir kimse haset ederek inanmazsa ve aşağı bir kimse kendi kusurundan dolayı inad ederse ona bir diyeceğimiz yoktur. Farisi iki beyt tercümesi. Bir cahil bu büyüklere dil uzatırsa cevap vermeye değmez dersem iyi olur. Hep aslanlar bu zincire bağlanmışlardır. Kurnaz tilki bu zinciri nasıl koparır? Evveliniz ve sonunuz selamette olsun.